Enid çok mutlu çünkü bir şeyler istiyor. Ya bir araba ya da uçan daire ya da bir uçan yılan mı? Hayır, gerçek yılan, belki de köpek robot. Meydan okuma başlıyor. Enid güzel krepler yapacak. Wednesday de üç D kalemle farklı şekiller çizecek. Ne elde edecekler? Ödülü kim kazanacak? Bunu siz göreceksiniz. Hadi birlikte izleyelim. Bence çok ilginç olacak. Hazır mısınız? O zaman izliyoruz. Baksana oraya Enid. Merhaba, uçan bir daire içindeyim. Hadi bunu çizin. Evet, harika bir fikir. Harika oldu. O zaman zaman başladı. Tamamdır. Bu çok güzel olacak. Ama benimkisi daha iyi olacak. Bak nasıl oluyor. Önce bu uçan dairenin mor gövdesini yapacağım. Çok düzgün ve güzel olacak. Sonra da üst kısmını açık renkle boyayacağım. Çok iyi yapıyorum. Sonra yeşil bir uzaylı çizeceğim. Ona süsler çizeceğim. Tamamdır. Biraz daha detay ekleyelim. Neredeyse hazır. Baksana. Ah, zaman geçti. Ben de bir şey yapamadım. Yıldız şeklinde tek gözlü bir uzaylı çizeceğim. Çok şirin oldu değil mi? Neyse, benimki de hazır. Süre doldu. Hadi bakalım ne yaptınız? Benimkisi burada. Böyle oldu. Baksanıza. Bu hiç benzemiyor. Sende ne var? Tadam. Baksanıza. <gasps> Ah evet, bu harika. Sen kazandın. Gel buraya. Yaşasın. Çok mutluyum. Ben bu uçan daireyle uzaylara mı uçacağım? Harika. Hadi hazırım. Neredeyim ben? Ayda olmalıyım. Burası çok ilginç ve çok güzel. Vay be, yeşil adamlar varmış. Hadi o zaman onlara özel dansımı öğreteyim. Önce omuzlar, sonra kollar. Beni takip edin. Aynen öyle. Ah, ne kadar güzel bir yılan. Bir baksanıza, çok tatlı. Ah, hayır. Evet, o çok güzel. Ne bekliyorsunuz? Zaman geçiyor. Kırmızı rengi alacağım. Çok uygun. Ve bu şekilde bir spiral yapacağım. Şimdi çok düzgün ve güzel bir şekilde kalınlığını yapacağım.
Yılanım neredeyse hazır. Biraz kaldı. Sadece başını yapacağım. Şimdi ise siyah rengi alıyoruz. Çünkü gözlerini yapacağım. Hazır. Mavi rengi alıp süs yapacağım. Sonra da sarı, biraz turuncu. Rengarenk olacak. Daha çok kırmızı, pembe, mavi. Çok güzel oluyor değil mi? Pırıl pırıl. Ah, vay be, benimki de mi böyle mi? Ne yapacağım? El buraya gel. Enid'in yılanıyla bir şeyler yap. Hey Enid, baksana benim yılanıma. Aa, aslında çok tatlı bir yılanım var biliyor musun? Çok komik onunla oynamak. Tamamdır, hazır.
Cool.
Ay, yeter, yılanımı geri ver. Zaman doldu. Zaman doldu. Ne yaptınız? Evet, şimdi göstereceğim. Benimkisi böyle bir yılan. Aman tanrım, ne oldu ona? Hiçbir şey hazır değil, olamaz. Ah, bu çok kötü. Sende nasıl? Benimkisi böyle bir yılan oldu. Ee, pek değil ama neyse, tamam, senin olsun. Teşekkürler. Bu çok tatlı, çok güzel bir yılan. Aa, tutmak ister misin Enid? Hayır, hayır, teşekkürler. Ben de onu okşamak istiyorum. Bu muhteşem arabayı beğeninize sunuyorum. Pembe Range Rover bir rüya gibi. Evet, çok güzel, süper. Ve şimdi zaman başladı.
Okay.
Bu kadar zor bir şey yapmadan önce biraz ısınmak lazım. Siyah olanıyla başlayacağım. Önce ana hatları çiziyorum. Sonra da her şeyi farklı renklere boyayacağım. Gövdesi pembe olacak. Çok zekiyim. Bu arabayı çizmek istemiyorum. Ama eğer düşünürsem onu siyah renge boyayabilirim. O zaman süper bir araba olur. İşte bu hoşuma gitti. Evet. Şimdi siyah bir araba çizeceğim. Tabii ki siyah tekerleklerle başlayacağım. Sonra ise siyah gövde. Her şeyi güzelce boyayacağım. Biraz detay gerekiyor. İyice dolduruyoruz ve siyah camlar tabii ki. Ah, neredeyse hazır. Hey, tamam, zaman doldu, göster. İşte böyle bir araba. Ne? Bu yanlış ama pembe bir araba olmalıydı. O yüzden olmaz. Ya sen de?
İşte burada. Benimkisi de öyle. Harika, sen kazandın. Gel buraya kız. Oley, yaşasın, kazandım. Şimdi bu arabayı atlayıp kraliçe gibi gideceğim. Ama nasıl sığacağım? Böyle, belki de böyle olmalıdır. Oh, hayır, böyle denemeliyim. Ah, evet, böyle iyi seçenek. Şimdilik gidiyorum. Ne kadar sevimli bir robot köpek. Çok şey biliyor, baksanıza. Ah, ne kadar tatlı. Evet, o harika ve hadi zamanınız başladı.
Let's go!
Kollarıma dikkat etmeliyim. Böyle çekiyoruz ve resme başlıyoruz. Önce siyah kontürü çizeceğim. Sonra ise detayları. Çok güzel oluyor. Biraz bej, biraz siyah. Çok yoruldum. Aa, sen de nasıl? Çok güzel bir köpeğim olacak. Önce bacakları, pençeleri, sonra da uzun bacaklarını yapacağım. Çok tombul ve neşeli olacak. Şimdi ise beyaza ihtiyacım var. Her şeyi önce beyazla yapacağım. Kafası da hazır. Tamam, neredeyse bitti. Sadece birleştirmem gerekiyor. Gövdeyi birleştirdik. Bacakları da yapıştıralım. Şimdi kuyruğunu yapacağım. İşte oldu. Evet, harika bir köpek. Aynen. Üç, iki, bir, durun. Ne oldu gösterin. Benimkisi böyle oldu. Çok güzel olmuş aslında. Sende ne var çocuğum? <laughs> Ben de en iyi ustayım. Ben şefim. Baksanıza ne kadar havalı oldu. Oo, çok tatlı. Hangisini seçsem ama? İkiniz de kazandınız. Barbie, bu çok güzel. Çok mutluyum arkadaşım. İşte burada sevimli köpeğinizi tutun. Pekala, hadi onunla oynayalım. Bak neler yapabiliyor. <laughs> Çok eğlenceli. Vay be, çok havalı. Onunla oynayabiliriz. Hadi bana ver şimdi benim sıram. Aa, hayır, yapma. Baksana ne oldu. Ya senin suçun, onu kırdık mı? Olamaz, çok üzücü. Gel buraya teselli edeyim, ağlama. Pekala, zaten buradasınız ve bu kez resim yapalım çocuklar. Bir saniye, nerede? Ah, bu. Çizebilirsiniz. Ne? Korkunç bir şey. Yarışma başlıyor.
Okay.
Tamamdır. Hadi ağlama, başla. Aa, tamam, siyah olanı alacağım.
İşte böyle kenarlarını çizeceğim. Gözleri de kalp şeklinde olacak. Biraz gri ve bej. Güzel oldu bence. Memnunum. Ya sen? Ben beyazı alacağım. Kafatası için en iyisi beyazdır. Önce ana hatları ve ayrıntıları çizeceğim. Sonra da içini boyayacağım. Harika bir kafatası olacak. Şimdi beyazı alıyorum. Ve içine biraz siyah boya ekliyorum. Çünkü tüm siyah detayları iyice çizmemiz gerekiyor. Göz çukurlarını, dişlerini. Pekala, bitirdim. Peki ya sen? Zamanın varken bir şey düşündüm. Hey Enid, baksana. Aa, bu çok korkunç. Canavar geldi. Aa, al boyamı. Hey, dur. Yeter. Bu benim. Sadece benim. Aa, özür dilerim. Durun. İşi bitirin. Gösterin. İşte böyle oldu. Aa, hayır, bu değil. Sende ne var? Ben de böyle bir şey yaptım. Göstereyim. Çok tatlı değil mi? Evet, tam sana göre. Sen kazandın. Oo, aslında ben e, mutluyum diyebilirim. Korkunç bir şey ama bir fikrim var. Onunla ne yapacağımı biliyorum. Ha, telefonumu alıp aradım. Acele edin. Aa, işte gelmiştiniz. İyi. Param var. Alın bakalım. Elimizde ne var? Vay be, bu çıkartmaları alacağım. Bunları da bu kurdelelerde gerekiyor. Tamamdır. Teşekkür ederim. Aa, o ne öyle? Tutkal mı? Tam gereken. Sprey mi? Oh, neyse anlamadım. Hadi deneyelim. Vay be, bu boyaymış. Sprey boya. Onunla kafatasını çizeceğim ve boyayacağım. Ne kadar tatlı oldu şimdi. Çıkartmanın zamanı geldi. Aa, böyle yapıştıracağım. Gözlerin çok güzel ve kalpte yerleştireceğim. Hmm, şimdi ne yapsam? Aa, tatlı dişler yapacağım sana. Parıl parıl olacaksın. Çok güzel. Sadece kurdeleyi takmak kaldı. Şimdi çok daha iyi oldu. Nasıl olmuş sence? Aa, neyse sen çok iyisin, çok tatlısın değil mi? Seninle oynayabilirim. Merhaba, bakın ne kadar güzel bir sırt çantam var. Kazanmak ister misiniz? O çok güzel. Aynen öyle, onu çok istiyorum. Bana verin. Zamanınız başladı.
Okay.
Her zaman olduğu gibi önce siyahı sürüyorum.
Ana hatlarını çizdim. Aa, ama böyle iyi olmayacak. Spatula ile alıp temizleyeceğim. Güzel bir şey yapmalıyım. Yine başlıyoruz. Gözler, biraz kuyruk. Ay, çok kötü. Yine temizleyeceğim. Aa, neler oluyor? Hamurunu bana fırlatmayı kes. Aa, bu acıttı ama. Tamam. Bir kez daha deneyeceğim. Sonunda bir taslak çıktı. Şimdi biraz pembe ve beşiyle dolduracağım. Şimdi güzel oldu. Ben beğendim. Çok güzel değil mi? Ah, çok güzel bir suratım olacak. Siyah bir çerçeve çizeceğim. İçini de dolduracağım. Özellikle kulaklarını. Ortasına pembe bir daire çizeceğim. Pembe istemiyorum artık, yeter. Beyaz kullanacağım. Her şeyi çok dikkatli yapmam gerekiyor. Acele etmeden. Güzel bir tatlı surat oldu. Sadece böyle bir yaka yapıp boyamak kaldı. Gövdesini de çizelim. Bence çok güzel oluyor. Kuyruğu, gözleri ve burnu. İşte bitti. Vay be, ne kadar güzel. Zaman doldu. Hadi gösterin. Seninle başlayalım. Şimdi bakalım ne oldu. İşte böyle bir şey. Dürüst olmak gerekirse pek iyi değil. Ya sen de? Benimkisi böyle oldu. Vay be, süper sırt çantanı sen alıyorsun. Teşekkür ederim. Çok tatlı. Harika bir şey. Lütfen bana ver. Lütfen, lütfen. Ne kadar üzgünüm baksana. Ay tamam, al. Aa, teşekkür ederim. Çok güzel. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Ne kadar şirin, sevimli bir sırt çantası. İçinde ne var acaba? Aman tanrım, ne kadar çok tatlı var. Hepsini masanın üzerine dökmeliyim. Bir mucize resmen. Ne? Onlar benim olmalıydı ya. Benim. Ah, ne kadar lezzetli çikolata. Nefis.